2-1 yenildiğimiz takımla final oynuyoruz.
Sağ olun, güzeldiniz.
Bekle, ben de Galatasaray formanı başlayacağım.
Fatih, Kaya, Halil.
Bekle.
Hep soyunur, kirli, buna belli olmuyor hep zaten. Haberini reklamı çekten.
Bazen boş boş gelir, bir bakmışsın.
Evet, bu İbrahim Kaya hem DJ hem küçük admin. Bu Yiğit Baydar. Bu Sülük Halloş. Bu arkadaş da yeni oyuncumuz. İsminizi alabilir miyiz?
Muhammed.
Muhammed, soy isminiz?
Keskin.
Memleket?
Uşak.
Ay bir de 64 demiş. <laughs> Evet. Bu da Kenan Grenberg Semik'ten şey yaptı, rap yaptı.
Dost bahçe saate tıkla ve gör.
Ama herkesin arasında bir defa daha yapmak istiyormuş. Buyur Kenancığım, dinliyoruz seni.
Ben unuttum.
Kenancığım hadi. Bu da Feridun Kaya.
Her zaman olmaz.
Ali Cetin Yalnız Kurt, süper moderatör.
Menajerimiz.
Menajerimiz saygı ve selamlarımla. Bu da bunun ismi neydi ya?
Yaşlı kurt. Gel löve.
Gelp Löwe. <laughs>
Takımda bir yerli adam var, o da benim.
Art löve.
Hadi Kenancığım bir defa daha. Kenancığım hadi.
Nereye?
Hadi.
Araya beni de koy.
Hadi. Kenancığım hadi. Kenancığım hadi. Siz elinizi böyle yapın. Hadi Kenancığım.
Dost Bahçesi www.dostbahcesi.at.
Hadi.
İnternette tıkladığında ilk start site Tirol Gençlik Dostluk hepsi burada. Şu an DJ Kenan Rembrandts yayında. Radyo Forum Chat, iste bir istek, haydi bir misket.
Bu
Moruk bu sayfa çok güzel, herkese kısmet. Minik bir pasaport profil oluştur. Dostbahçesi AT yeni dostluklar kur. Haydi gençler artık aramıza buyurun. Dostbahçesi AT herkese duyurun. Right?
Tamam. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Süper. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Efendim bir de ben konuşma yapayım.
Maça bir taktik bir rap daha yapabilir miyim maça?
Beni şöyle bir tut. Şöyle. Kenancığım sana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten süper rap hazırlamışsın.
Teşekkür ederim.
Evet, sana bir hediye vermek istiyorum.
Maç hakkında röportaj yapacak.
Misvak. Dişleri temiz tutar.
Evet, çok güzel bir hediye.
Sağlıklı bir şeydir. Buyurun efendim.
Daha güzel
Tamam, bu dişlerimle bu rap olmuyor. Daha layık rap vermem için dedim güle güle rap yap.
güle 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 rap yapsın. <laughs>
Dişlerin beyaz olması lazım gülerken.
Admin Bey'den bana hediye, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Dostbahçesi üyelerine böyle herkese bir hediye. İnşallah sitemizin başarılarını diliyorum.
Sağ olun.
Admin İlhan, DJ Kenan, Admin Fatih.
Daha layık olacak. Çok güzel.
Evet, sağ olun, teşekkürler. Evet, Halil'cim.